Merhaba maceraperest dostlar. Ben Burcu ve bugün sizi adeta bir peri masalından fırlamış gibi hissettiren bir yere götürmek istiyorum. Avrupa'nın en kuzey köşesinde saklı, yemyeşil, sık ormanların göz alabildiğine uzandığı ve binlerce billur gibi berrak gölün gökyüzünün altında parıldadığı bir ülke hayal edin. Bu büyülü ülke Finlandiya. Genellikle gözden kaçan bir yer ama inanın bana Avrupa'nın en iyi saklanan sırlarından biri. Finlandiya'da doğa sadece bir arka plan değil. Her hikayenin ana karakteri sıcakkanlı ve misafirperver insanlarının yaşamlarını, kültürlerini ve ruhlarını şekillendiriyor. Burası sessiz güzelliğin ve derin huzurun bir yeri. Finlandiya denince aklınıza ne geliyor? Belki kuzey ışıklarının büyüleyici dansı ya da hiç bitmeyen bir yaz gününün fikri. Doğru yoldasınız ama keşfedilecek çok daha fazlası var. Burası şık, modern tasarımın antik geleneklerle bir arada var olduğu ve hareketli şehirlerin el değmemiş vahşi doğadan sadece bir taş atımı uzaklıkta olduğu inanılmaz zıtlıklar ülkesi. Sabahınızı hareketli bir Helsinki pazarını keşfederek geçirebileceğiniz, öğleden sonranızı ise uçsuz bucaksız bir milli parkta sessizliğin sesini dinleyerek geçirebileceğiniz bir yer. Eski ve yeninin, şehirli ve vahşinin bu eşsiz karışımı Finlandiya'yı bu kadar büyüleyici kılıyor. Her ziyaret ettiğimde üzerime bir sakinlik hissi yayılıyor. Havada bir şeyler var, tam olarak tarif edemeyeceğiniz huzurlu bir enerji. Finlerin bunun için özel bir kelimesi var. Yani barış veya huzur anlamına geliyor. Bunu huş ağaçlarının arasından esen rüzgarın fısıltısında, göl kenarındaki iskeleye nazikçe çarpan suyun sesinde ve geleneksel bir saunanın rahatlatıcı sıcaklığında bulacaksınız. Burası sadece bir tatil yeri değil, ruhunuzu şarj eden bir destinasyon. Finlandiya sizi yavaşlamaya, derin nefes almaya ve hayattaki basit, güzel şeylerle yeniden bağlantı kurmaya davet ediyor. Eve döndükten çok sonra bile sizinle kalan bir deneyim. Öyleyse çantalarınızı hazırlayın ya da en azından hayal gücünüzü ve bu inanılmaz ülkenin birçok katmanını ortaya çıkarırken bana katılın. Dramatik tarihini gezeceğiz, nefes kesen manzaralarında kaybolacağız ve eşsiz olduğu kadar ilham verici bir kültüre dalacağız. Laponya'nın sessiz, karlı enginliklerinden başkentinin canlı tasarım bölgelerine kadar Finlandiya macera, rahatlama ve saf bir sihir dokunuşu vaat eden bir ülke. Bu kuzey harikalar diyarının kalbimi neden tamamen fethettiğini size göstermek için sabırsızlanıyorum. Finlandiya maceramıza başlayalım.
Günümüz Finlandiya'sını gerçekten anlamak için zamanda küçük bir yolculuk yapmalıyız. Bu, tipik bir Fin özelliği olan direnç ve sessiz bir kararlılıkla dolu büyüleyici bir hikaye. Yüzyıllar boyunca Finlandiya bağımsız bir ülke değildi. Orta Çağ'dan başlayarak altı yüz yıldan fazla süren bir dönem boyunca İsveç Krallığı'nın ayrılmaz bir parçasıydı. Bu uzun bölüm bugün hala görebileceğiniz kalıcı bir miras bıraktı. Örneğin İsveççe Finlandiya'nın resmi dillerinden biridir ve birçok kasabanın hem Fince hem de İsveççe isimleri olduğunu fark edeceksiniz. Bu ortak tarih, yasalarını, yönetimini ve kültürel temelinin çoğunu şekillendirdi. Sonra değişim rüzgarları doğudan esti. on dokuzuncu yüzyılın başlarında bir dizi çatışmadan sonra Finlandiya Rus İmparatorluğu'na devredildi ve özerk bir büyük dükalık oldu. Bu çok önemli bir andı. Rus yönetimi altındayken Finler arasında güçlü bir ulusal kimlik duygusu gelişmeye başladı. Bu ulusal destanının derlendiği, Fince diline ve kültürüne olan tutkuyu ateşleyen dönemdi. Sanatçılar, yazarlar ve düşünürler hem İsveç'ten hem de Rusya'dan ayrı olarak Fin olmanın ne anlama geldiğini tanımlamaya başladılar. Bu kültürel uyanış dönemi gelecek olanlar için temel zemini hazırladı. yirminci yüzyıl karmaşa ve nihayetinde zafer getirdi. Birinci Dünya Savaşı ve Rus devriminin kaosu arasında Finlandiya şansını gördü. on dokuz yüz on yedi yılının altıncı Aralık'ında her Finlandiyalı'nın büyük bir gururla kutladığı bir tarihte ülke bağımsızlığını ilan etti. Bu gerçekleşen bir rüyaydı. Ancak ilk yıllar zorluydu. Bir iç savaş ve sıfırdan yeni bir cumhuriyet kurmanın zorluklarıyla geçti. Ancak tüm bunlara rağmen Fin ruhu olan zorluklar karşısında cesaret, direnç ve inatçı kararlılığın eşsiz bir kavramı parlak bir şekilde parladı. Bu, mücadele ve umutla yoğrulmuş modern Finlandiya'nın gerçek doğuşuydu. O andan itibaren Finlandiya olağanüstü bir dönüşüm yolculuğuna çıktı. İkinci Dünya Savaşı'nın büyük zorluklarını atlattıktan sonra ülke inanılmaz bir hız ve vizyonla kendini yeniden inşa etti. Büyük ölçüde tarım toplumundan teknoloji, tasarım ve eğitimde küresel bir lider haline geldi. Bir düşünün, bize Nokia'yı, Angry Birds'ü ve dünya çapında ünlü bir okul sistemini veren ülke burası. Finlandiya'nın hikayesi, halkının gücüne dair güçlü bir kanıt. Geleceğe bakma sanatında ustalaşmış ancak oraya ulaşmak için kat ettiği uzun ve dolambaçlı yolu asla unutmayan bir ülke. Finlandiya'nın ruhunu tanımlayan tek bir şey varsa o da inanılmaz doğasıdır.
Ve size söyleyeyim, ona boşuna bin göller ülkesi demiyorlar. Gerçek sayı şaşırtıcı bir şekilde yüz seksen sekiz bin. Evet, doğru okudunuz. Finlandiya'da nereye giderseniz gidin, suyun dingin, sakinleştirici varlığından asla uzak değilsiniz. Bu göller ülkenin can damarıdır. Nadir Saimaa halkalı fokuna ev sahipliği yapan Saimaa Gölü gibi geniş, açık alanlardan ormanın derinliklerinde saklı küçük, gizli göletlere kadar uzanır. Yaz aylarında sayısız göl kenarı kulübesi veya ile yüzme, tekne gezintisi ve balık tutma için bir oyun alanına dönüşürler. Ancak güzellik su kenarında bitmez. Finlandiya aynı zamanda sonsuz ormanlar ülkesidir. Ülkenin yüzde yetmiş beşinden fazlası çam, ladin ve huş ağaçlarıyla kaplıdır. Kilometrelerce uzanan geniş bir yeşil halı oluşturur. Bir Finlandiya ormanında yürümek gerçekten büyülü bir deneyimdir. Hava o kadar temizdir ki ciğerlerinize tonik gibi gelir ve duyduğunuz tek ses yaprakların hışırtısı ve kuşların nazik şarkısıdır. Finlerin ormanlarıyla derin, neredeyse ruhsal bir bağlantısı vardır. Herkesin hakkı diye bir şey uygularlar. Bu da herkesin kırsalda dolaşmakta, böğürtlen ve mantar toplamakta ve doğanın tadını çıkarmakta özgür olduğu anlamına gelir. Yeter ki bunu saygılı bir şekilde yapsınlar. Doğal dünyaya olan bu derin bağlantı, Fin yaşamının dokusuna işlenmiştir. Burası sadece bir rekreasyon yeri değildir. İlham, geçim ve zihinsel refah kaynağıdır. Birçok Finli en mutlu anlarını açık havada geçirdiklerini söyleyecektir. İster ülkenin kırk bir milli parkından birinde yürüyüş yapsınlar, ister kışın donmuş bir manzarada kayak yapsınlar, ister sadece bir göl kenarında oturup dünyanın akışını izlesinler. Burası zihinlerini boşaltmak, stresten arınmak ve kendilerinden daha büyük bir şeye bağlı hissetmek için geldikleri yerdir. Hepimizin öğrenebileceği güzel, basit bir yaşam felsefesidir. Manzara da inanılmaz çeşitliliktedir. Güneyde yelken ve kano için mükemmel, binlerce adadan oluşan çarpıcı Baltık Denizi takım adaları vardır. Kuzeye doğru seyahat ettikçe arazi daha engebeli ve vahşi hale gelir ve Laponya'nın tepeleri ve açık tundrasında doruğa ulaşır. Her mevsim kendi dramatik dönüşümünü getirir. Sonbahar veya ormanları parlak kırmızı, turuncu ve altın tonlarında alev alev yakar. Kışın kalın bir kar örtüsü ülkeyi sessiz, el değmemiş bir harikalar diyarına dönüştürür. Finlandiya'nın doğası muhteşem, sürekli değişen bir başyapıttır ve keşfedilmeyi bekliyor. Şimdi gezegendeki en nefes kesici doğal olaylardan birinden bahsedelim. Finlandiya'ya yapılan bir geziyi gerçekten unutulmaz kılan bir şeyden, Aurora Borealis veya Kuzey Işıkları.
Onları birkaç kez görme şansım oldu ve size söz veriyorum, hiçbir resim veya video gerçeğin hakkını veremez. Finlandiya, Arktik'in keskin, soğuk havasında zifiri karanlık bir gökyüzünün altında durduğunuzu ve aniden göklerin canlandığını hayal edin. Yeşil, pembe ve mor ışıkların eterik şeritleri sessizce ve zarifçe yıldızların arasında dans etmeye ve dönmeye başlar. Hem kozmik hem de derinden kişisel hissettiren saf, katıksız bir sihir anıdır. Bu göksel baleyi izlemek için en iyi yer, ülkenin en kuzeydeki bölgesi olan Finlandiya Laponya'sıdır. Burada büyük şehirlerin ışık kirliliğinden uzakta koşullar mükemmeldir. Aurora sezonu genellikle Ağustos sonundan Nisan başına kadar sürer ve açık gecelerde ışıklar yılda iki yüz geceden fazla gökyüzünde görünebilir. Finlerin kuzey ışıkları hakkında eski mitleri vardır. En ünlü efsanelerden biri, onların sihirli bir kutup tilkisi olan Nun karlı tepeler üzerinde koşarak kuyruğunu kara sürtmesiyle, kıvılcımları gökyüzüne göndermesiyle oluştuğunu söyler. Deneyimin büyüsüne katkıda bulunan güzel bir hikaye. Kuzey ışıklarını görmek için bir gezi planlamak başlı başına bir maceradır. Laponya'daki birçok otel ve tatil köyü aurora izleme için özel olarak tasarlanmıştır. Cam bir igloda, panoramik pencereli rahat bir kabinde veya hatta fütüristik bir aurora balonu içinde kalabilirsiniz. Bu da ışık gösterisini yatağınızın sıcaklığından ve rahatlığından izlemenizi sağlar. Yerel rehberler ayrıca kar motosikletleri, rengeyiği kızakları veya hatta köpek kızakları ile aurora avı safarileri gibi heyecan verici geziler sunar. Nereye gideceğinizi en iyi onlar bilir ve gökyüzünün sihrini yapmasını beklerken sizinle hikayeler ve sıcak meyve suyu paylaşırlar. Ancak başarılı bir aurora avının anahtarı sabırdır. Kuzey ışıkları doğal bir olaydır ve görünümleri asla garanti edilemez. Bazı geceler gösteri ufukta soluk, nazik bir parıltı iken, diğer geceler tüm gökyüzünü kaplayan muhteşem, tam teşekküllü bir koronadır. Ancak onları beklemek deneyimin bir parçasıdır. Size şimdiki zamanda olmayı, Arktik gecesinin sessizliğini takdir etmeyi ve beklentinin oluşmasını hissetmeyi öğretir. Ve o ilk parıldayan ışıklar göründüğünde his saf bir coşkudur. Bu, yapılacaklar listesi anı, hayatınızın geri kalanında değer vereceğiniz bir anıdır. Finlandiya'nın doğal harikalarının daha da ekstrem olamayacağını düşündüğünüz anda yaz gelir. Uzun, karanlık kıştan sonra ülke kuzey ışıkları kadar büyülü bir fenomenle tamamen tersine döner. Gece yarısı güneşi. Güneşin hiç batmadığı bir zamanı hayal edin.
Evet, doğru duydunuz. Yazın en sıcak haftalarında, özellikle ülkenin kuzey bölgelerinde yirmi dört saat kesintisiz gün ışığı yaşayabilirsiniz. Bu gerçeküstü ve harika bir duygu. Sabahın ikisinde dışarıda kitap okuyabilir veya hala parlak ve altın rengi olan bir gökyüzünün altında bir gölde yüzebilirsiniz. Gecenin olmadığı gece olarak bilinen bu sonsuz gün ışığı dönemi tüm ülkenin enerjisi ve ruh hali üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Kışın sessiz iç gözleminden sonra Finlandiya canlanır. İnsanlar enerji doludur. Geç saatlere kadar ayakta kalır. Sosyalleşir ve her güneşli anın tadını çıkarır. Şehirler açık hava kafeleri ve festivallerle dolup taşar ve kırsal alan günün her saati keyifle yapılabilecek aktiviteler için bir cennet haline gelir. Gece yarısı bir milli parkta yürüyüşe çıktığınızı veya ufuk çizgisinin altına batmayı reddeden güneşin yumuşak, eterik ışığı altında bir golf turu oynadığınızı düşünün. Bu dönemde en sevilen Fin geleneklerinden biri Yaz Ortası Festivali veya Juhannus'tur. Yılın en büyük kutlamalarından biridir. Genellikle arkadaş ve aile ile bir göl kenarı kulübesinde geçirilir. Şenlikler tamamen ışığı, doğayı ve yazı kutlamakla ilgilidir. İnsanlar kokko adı verilen büyük şenlik ateşleri yakarlar. Evlerini huş ağacı dallarıyla süslerler, barbekü yaparlar ve tabii ki genellikle gölde serinletici bir dalışla birlikte birçok kez saunaya giderler. Bu neşeli, rahat ve özünde Fin deneyimidir. Gece yarısı güneşi zaman algınızı tamamen değiştirir. Gündüz ve gecenin alışılagelmiş işaretleri kaybolur ve kendinizi güzel, sürekli bir şimdiki zamanda yaşarken bulursunuz. İlk başta biraz kafa karıştırıcı olabilir. Vücudunuz size uyku zamanı geldiğini söyleyebilir, ancak dışarıdaki parlak gökyüzü aksini söyler. Ancak bir kez alıştığınızda inanılmaz derecede özgürleştiricidir. İstediğiniz her şeyi yapmak için dünyadaki tüm zamana sahipmişsiniz gibi hissettirir. Bu büyülü, ışık dolu mevsim, Finlerin doğanın döngülerine olan takdirinin ve ülkemizin gezegenimizdeki eşsiz konumunun güçlü bir hatırlatıcısıdır. Finlandiya'dan bahsederken saunadan bahsetmemek olmaz. Sadece sıcak bir oda değil, Finlandiya kültürünün temel taşı binlerce yıldır buradaki yaşamın bir parçası olan fiziksel ve zihinsel arınma için kutsal bir alan. Finlandiya'da üç milyondan fazla sauna var. Bu, her iki kişiye bir taneden fazla. Finler için sauna, rahatlamak, aile ve arkadaşlarla sosyalleşmek ve bir anlık huzur bulmak için bir yerdir. Önemli konuşmaların yapıldığı ve günlük yaşamın streslerinin sıcak taşlardan yükselen nazik buharda veya de eriyip gittiği yerdir.
Sauna ritüeli köklü bir gelenektir. Genellikle yetmiş ila yüz santigrat arasında değişen ısıda oturmayı içerir, ta ki iyice terleyene kadar. Genellikle Finler veya adı verilen taze huş dallarından oluşan bir demetle ciltlerini nazikçe döverler. Garip gelebilir ancak inanılmaz derecede canlandırıcıdır. Dolaşımı iyileştirir ve cildinizi yumuşak ve orman kokusuyla hoş kokulu bırakır. Isındıktan sonra en cesur ruhlar serin bir göle dalış yapar veya kışın karda yuvarlanır. Sıcak ve soğuk arasındaki bu zıtlığın inanılmaz derecede sağlıklı olduğuna inanılır ve sizi tamamen tazelenmiş hissettireceği garantilidir. Saunanın ötesinde Fin zihniyetini anlamak için bir başka anahtar kavram da duş. Daha önce de bahsettiğim gibi bu kelimenin doğrudan İngilizce çevirisi yoktur. Ancak cesaret, direnç, kararlılık ve azmin güçlü bir karışımını içerir. İşler imkansız göründüğünde bile direnmenizi sağlayan içsel güçtür. Yu Finlandiya'nın tarihinde zorluklara dayanma ve müreffeh bir ulus inşa etme yeteneğinde görebilirsiniz. Ama aynı zamanda günlük hayatta da görürsünüz. Sınırlarını zorlayan bir sporcunun sessiz kararlılığında veya bir kar fırtınasının ortasında yürüyüşe çıkmanın basit eyleminde. Derinlemesine takdir edilen sessiz, metanetli bir güçtür. Geleneklerin ve değerlerin bu birleşimi eşsiz bir yaşam kalitesine katkıda bulunur. Finlandiya sürekli olarak dünyanın en mutlu ülkelerinden biri olarak sıralanır ve bence bunun büyük bir kısmı dengeye odaklanmasından kaynaklanıyor. Buradaki yaşam koşuşturma ve kargaşa ile ilgili değil, doğayı takdir etmek, kişisel zamana değer vermek ve güçlü topluluk bağlarını geliştirmekle ilgili. Örneğin, dünyaca ünlü eğitim sistemi rekabet yerine işbirliğini vurgular ve çocuklara bolca oyun zamanı verir. Güven, sadelik ve çevreyle derin bir bağlantı üzerine kurulu bir toplumdur. Huzurlu ve memnun bir yaşam tarzı yaratır. Hadi lezzetli bir şeye dalalım. Finlandiya yemekleri. Buradaki mutfak, ülkenin doğasının ve mevsimlerinin harika bir yansımasıdır. Dürüst, doyurucu ve ormanlarla, göllerle ve tarlalarla derinden bağlantılı. Süslü, karmaşık yemekleri unutun. Finlandiya yemekleri tamamen saf, temiz lezzetler ve yüksek kaliteli yerel malzemelerle ilgilidir. Her masada bulacağınız temel bir yiyecek çavdar ekmeği veyadır. Yoğun, koyu ve hafif ekşi, inanılmaz derecede besleyici ve doyurucu bir ekmektir. Finler onu kahvaltıda, öğle yemeğinde ve akşam yemeğinde yerler, genellikle tereyağı, peynir veya taze somonla. Her Fin için evinin rahatlatıcı tadıdır.
Ormanlar Finlandiya'nın doğal kileridir ve yiyecek toplamak ulusal bir eğlencedir. Yaz sonu ve sonbaharda Finler yaban mersini ve mantar toplamak için akın akın dışarı çıkarlar. Ormanlar yaban mersini, yani yabani yaban mersini, kızılcık ve kuzey bataklıklarında yetişen ve kayısı ile bal karışımı gibi tadı olan çok değerli bulut mersini ile doludur. Bu meyveler turtalardan reçellere, et yemekleriyle servis edilen soslara kadar her şeyde kullanılır. Benzer şekilde ormanlar çorbalara, güveçlere ve soslara zengin, topraksı bir lezzet katan kantarel ve porçini gibi bol miktarda mantar sağlar. Mevsimlerle yemek yemenin güzel bir yoludur. Tabii ki yüz seksen sekiz bin göl ile balık diyette büyük bir rol oynar. Somon, alabalık, turna levreği ve küçük vendace inanılmaz derecede popülerdir. Onların, onları füme, ızgara veya soğuk bir gün için mükemmel, ısıtıcı bir yemek olan adı verilen kremalı somon çorbasında yiyebilirsiniz. Denemeniz gereken bir başka özel lezzet de Karelya turtası veya dır. Bunlar ince bir çavdar kabuğuyla pirinç lapası veya patates püresiyle doldurulmuş küçük, açık yüzlü hamur işleridir. Ve tereyağı ve doğranmış, haşlanmış yumurta karışımıyla sıcak servis edildiğinde kesinlikle lezzetlidirler. Ülkenin her yerindeki fırınlarda ve pazarlarda bulabileceğiniz sevilen bir atıştırmalıktır. Tüm bunları yıkamak için Finler kahvelerini severler. Aslında dünyanın en büyük kahve tüketicileri arasındadırlar. Kahve molası veya değerli bir günlük ritüeldir. Ve tatlı bir ikram için Fin tarçınlı çöreği olan yi denemelisiniz. Yumuşak, tereyağlı ve bol miktarda tarçın ve kakule ile tatlandırılmıştır. Doyurucu bir güvecin tuzlu rahatlığından, yabani bir meyvenin tatlı patlamasına kadar Finlandiya yemekleri ülkenin saf ve güzel ruhunun gerçek ve keyifli bir ifadesidir. Hem bedeni hem de ruhu besleyen basit, dürüst bir mutfaktır. Yolculuğumuz en büyülü bölgeye özel bir gezi olmadan tamamlanmış sayılmaz. Laponya. Burası Finlandiya'nın en kuzey kısmı. Kuzey Kutup Dairesi'ni geçen geniş, seyrek nüfuslu bir vahşi doğadır. Kışın Laponya adeta bir masal kitabından fırlamış bir sahneye dönüşür. Kalın, el değmemiş bir kar örtüsü her yeri kaplar, ağaçlar karla doludur ve sessizlik derindir. Manzara çarpıcı, minimalist bir güzelliğe sahiptir. Burası ren geyiklerinin, husky kızaklarının ve tabii ki daha önce bahsettiğimiz büyüleyici kuzey ışıklarının ülkesidir. Hayal gücünüzü ele geçirecek gerçek bir kış harikalar diyarıdır. Ve sihirden bahsetmişken Laponya Noel Baba'nın resmi evi olarak ünlüdür. Kuzey Kutup Dairesi'nin hemen üzerinde Rovaniemi'deki Noel Baba köyünü bulacaksınız. Yıl boyunca açık olan, Noel ruhunun her zaman havada olduğu tuhaf bir yerdir. Noel Baba'nın kendisiyle ofisinde tanışabilir, özel bir Kuzey Kutup Dairesi damgasıyla resmi Noel Baba postanesinden kartpostallar gönderebilir ve hatta Kuzey Kutup Dairesi'nin işaretli çizgisini geçebilirsiniz.
Sadece çocuklar için değil, Noel'in büyüsüyle yeniden bağlantı kurmak isteyen herkes için inanılmaz derecede neşeli ve iç açıcı bir deneyimdir. Ancak Laponya, Noel Baba'nın köyünden çok daha fazlasıdır. İnanılmaz Arktik maceraları için bir destinasyondur. En sevdiğim deneyimlerden biri ren geyiği kızak gezisiydi. Battaniyelerin altına sıcacık sarılmış bu nazik ve ikonik Arktik hayvanları tarafından çekilerek karlı ormanda sessizce kayıyorsunuz. Manzarayı deneyimlemenin huzurlu ve otantik bir yolu. Biraz daha heyecan verici bir şey için enerjik bir husky ekibinin sizi donmuş göllerin ve ormanlık patikaların üzerindeki köpek kızağı deneyebilirsiniz. Kendi köpek ekibinizi sürmenin coşkusu asla unutamayacağınız bir duygudur. Laponya aynı zamanda Avrupa Birliği'ndeki tek tanınmış yerli grup olan yerli Sami halkına da ev sahipliği yapmaktadır. Arktik ortam ve ren geyiği çobanlığıyla derinden bağlantılı kendi eşsiz kültürleri, dilleri ve gelenekleri vardır. Bir Sami topluluğunu ziyaret etmek, yüzyıllardır bu zorlu ama güzel doğayla uyum içinde var olan bir yaşam tarzına büyüleyici bir bakış sunar. Geleneksel el sanatları hakkında bilgi edinebilir, eşsiz şarkılarını dinleyebilir ve bölgenin zengin kültürel dokusu hakkında daha derin bir takdir kazanabilirsiniz. Laponya, doğanın, efsanenin ve antik kültürün en muhteşem şekilde bir araya geldiği bir yerdir. Finlandiya gezimiz sona ererken bu ülkenin her zaman ilham verdiği o tanıdık huzur ve hayranlık hissiyle dolup taşıyorum. Finlandiya, haritadaki bir yerden çok daha fazlası. Bir deneyim, bir duygu, bir varoluş biçimi. Nun sessiz gücü, saunanın dinlendirici sıcaklığı ve bir ormanın derin sessizliği. Size basit şeyleri takdir etmeyi öğreten bir ülke. Yabani bir meyvenin tadı, gece yarısı güneşi altında bir şenlik ateşinin sıcaklığı ve gökyüzünde dans eden kuzey ışıklarının nefes kesen güzelliği. Dikkatinizi çekmek için bağırmayan bir destinasyon ruhunuza fısıldıyor. Finlandiya hakkında en sevdiğim şey özgünlüğü. Genellikle gürültülü ve kaotik hissettiren bir dünyada Finlandiya gerçek bir kaçış sunuyor. Gürültüden gerçekten kopabileceğiniz ve kendinizle ve doğayla yeniden bağlantı kurabileceğiniz bir yer. Burada bulduğunuz mutluluk gürültülü veya gösterişli değil, çevrenizdeki dünyayla denge içinde yaşamaktan gelen sessiz bir memnuniyet. Dışa dönük görünüşlerinin arkasına saklanmış sıcak misafirperverlikleriyle Fin halkı bunu somutlaştırıyor. Gerçek, güvenilir ve kişisel alana ve doğaya derin bir saygı duyuyorlar. Bu da ülkelerini ziyaret etmeyi inanılmaz derecede güvenli ve huzurlu hissettiriyor.
Helsinki'nin yenilikçi tasarımından ve canlı kültüründen Laponya'nın büyülü, karla kaplı vahşi doğasına kadar Finlandiya inanılmaz zıtlıklarla dolu bir yolculuk sunuyor. Sabah modern sanat galerilerini keşfedebilir ve öğleden sonra antik bir ormanda mantar toplayabilirsiniz. Yazın gece yarısı güneşinin sonsuz gün ışığını ve kışın auroranın aydınlattığı mistik karanlığı deneyimleyebilirsiniz. Bu ikilik Finlandiya'yı bu kadar büyüleyici kılan şeydir. Sürekli yeni katmanlar, yeni sırlar ve ona aşık olmak için yeni nedenler ortaya çıkaran bir ülke. Öyleyse ister heyecan verici arktik deneyimler arayan bir maceraperest, ister huzur özlemi çeken bir doğa aşığı, ister eşsiz bir yaşam tarzını merak eden bir kültür meraklısı olun, Finlandiya'da sizin için bir şeyler var. Sizi şaşırtacak, ilham verecek ve kalbinizde silinmez bir iz bırakacak bir ülke. Umarım bir gün kendi büyüsünü deneyimleme şansını yakalarsınız. Çünkü bir Fin gölünün huzurunu hissettiğinizde veya kuzey ışıkları altında hayranlıkla durduğunuzda bir parçanız her zaman bu inanılmaz kuzey toprağına ait olacaktır. Bu macerada bana katıldığınız için teşekkür ederim.